Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nida. Bugün sizlerle en çok sorulan sorulardan birine cevap bulmaya geldim. Anlıyorum ama konuşamıyorum.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah.
Söylenen şeyleri anlıyorum, soruları anlıyorum ama bir türlü kendimi ifade edemiyorum diyorsanız hoş geldiniz. If you're ready, let's get started. Hepimiz bu sorunu yaşıyoruz. Hem dil öğrenirken hem belli bir seviyeye geldikten sonra. Anlıyoruz ama nasıl cevap vereceğimizi bilmiyoruz. Bunun en büyük sebebi ne biliyor muyuz arkadaşlar? Türkçe düşünüyoruz. Eğer Türkçe düşünmeyi bırakıp öğrendiğimiz dilde düşünmeye başlarsak bu sorunu çözebiliriz. Peki bu sorunu nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Size birkaç tane önerim olacak bu konuda. Bu konuda bayağı bir araştırma yaptım ve birçok yabancı öğretmenin, birçok dil öğrenen insanın nasıl şeyler uyguladığını sizin için derleyip topladım ve ben de kendim Almanca öğrenirken bunların birçoğunu zaten yapıyordum ve hala yapmaya devam ediyorum. O yüzden sizlerle bunları paylaşacağım. Hadi hemen başlayalım. Birinci söylemek istediğim şey arkadaşlar şu. Lütfen hata yapmaktan korkmayın. Bizim ana dilimiz değil. Adı üstünde ikinci ya da üçüncü dilimiz ya da dördüncü dilimiz arkadaşlar. Hata yapmaktan korkmayın. Karşınızda İngiltere kraliçesi yok arkadaşlar. Belki bir gün olur bilmiyorum ama onunla konuşurken dikkat edebilirsiniz. Birine derdinizi anlatırken lütfen bu kadar şeylere takılmayın. Ay ben mükemmel konuşamadıkça konuşmayayım demeyin böyle şeyler lütfen. Onlar hata yapmıyor mu zannediyorsunuz? Ben İngilizce öğretmeniyim, ben de konuşurken bazen hata yapıyorum. Olabilir. Neden? Çünkü benim ana dilim değil. Rus geldi Türkiye'ye ise dedi ki ben gelmek Türkiye'ye iki kere. Anlıyor musunuz? Evet. Peki neden kendimizi bu kadar kasıyoruz? Kasmayın, kasmayın. Be tourist ya, be tourist. <laughs> Şimdi size birkaç tane öneri sunacağım arkadaşlar. Birincisi, etrafınızda gördüğünüz objeleri İngilizce düşünmeye başlayın. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Mesela cup, cup. This is a cup. Okay, I know it. I know this is a pillow. I know that. Bunu biliyorum. Peki herhangi bir şey gördüm mesela. Burada tekli bir koltuk var. Ne olduğunu bilmiyorum. Hemen araştırıyorum, ne olduğunu öğreniyorum. Dikkat etmemiz gereken bir şey. İngilizce İngilizce sözlüklere bakıyoruz. Oxford ya da Cambridge kullanabilirsiniz. Baktım ne demekmiş? Armchair. Armchair. Öğrendim. Bundan sonra ben ne zaman tekli koltuk görsem İngilizce düşünmeye başlayacağım otomatik olarak. İsterseniz bunu beraber deneyelim. Şimdi ekrana bir tane resim koyacağım. Eminim ki birçoğunuz ne olduğunu biliyorsunuz. Bakalım. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Apple. Peki bunu biliyor musunuz?
Bilmiyor musunuz? Hemen öğrenelim beraber. Sofa. Sofa. Şimdi resimle dili kodladık. Bundan sonra şöyle bir deney yapacağız. İki resmi tekrar göstereceğim. Sadece İngilizce düşünmeye başlayın. Resimleri gördüğünüz anda öğrendiğiniz dil otomatikman kafanıza yerleşmiş olacaktır. Değil mi arkadaşlar? Bakın otomatikman kafanıza yerleşti. Çünkü objelerle dili kafanıza kodlamış oldunuz. Artık İngilizce düşünmeye başladınız. Size şimdi bir siteden bahsedeceğim. Yeni bir kelime öğrendiğiniz zaman telaffuzunda tereddüt ediyorsanız bu kelimeyi arama butonuna yazdığınız zaman native speaker'ların kelimeyi nasıl telaffuz ettiğini örneklerle beraber görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok inanılmaz yararlı bir site. Alta linkini bıraktım. Uygulamada gösteriyorum size hemen.
She talks about how you can just cover a sofa.
The sofa's still peppy and full from disuse.
İkinci en çok kullanılan yöntemimize gelelim. Bu yöntemimizin adı narration. Arkadaşlar etrafınızda gördüğünüz olayları kendi kafanızda İngilizce düşünmeye başlayın. Önce kendinizden başlayın mesela. I'm drinking coffee. I'm sitting. I'm looking at my camera. I'm waiting for someone. <laughs> Bu şekilde kendi kendinize yaptığınız şeyleri söyleyebilirsiniz. Ya da bir kafede oturuyorsunuz tek başınıza. İnsanları görüyorsunuz, hayvanları görüyorsunuz. Yaptıkları şeyleri kafanızda İngilizce düşünmeye başlayın. Mesela she is drinking tea. He is waiting for the bus. They're discussing about something I don't know. Bu şekilde etrafınızda gördüğünüz şeyleri betimlemeye çalışın arkadaşlar. Baktınız ki bir olay oluyor ama onun İngilizcesini bilmiyorsunuz. Bunu araştırıp öğrenebilirsiniz. Bu şekilde o olayı tekrar gördüğünüz zaman otomatikman İngilizce düşünmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size tekrar bir fotoğraf göstereceğim. Bana bu fotoğraftaki herhangi bir nesneyi, herhangi bir şeyi İngilizce düşünmenizi istiyorum. Ve İngilizce cümleler kurun. Olabildiğince basit cümleler olsun arkadaşlar. Resme bakalım. Neler görüyorsunuz? Evet arkadaşlar, eminim basit cümlelerle çok karmaşık cümlelerle beraber fotoğrafta genel gördüğünüzü ifade edebildiniz. Eğer bilmediğiniz bir şey varsa onu öğrenip objeler, nesneler hakkında bilgi edinebilirsiniz. Gelelim üçüncü yapacağımız şeye. Immersion. Arkadaşlar kendimizi dile maruz bırakmamıza dil biliminde immersion diyoruz. Çoğumuzun ana dili İngilizce olan ülkelere gitme şansı maalesef ki olmayabiliyor. Zaten koronavirüsünden sonra zaten bu ihtimal biraz daha <laughs> uzak gibi bize. Peki bunu nasıl yapabiliriz kendi kendimize evde? Her gün yaptığınız bir rutini İngilizce yapmaya çalışın arkadaşlar. Yazmaktan mı hoşlanıyorsunuz? Günlük yazın ama İngilizce olsun. Öncelikle başlamanız gereken şey telefonunuzun dilini İngilizce ya da öğrenmek istediğiniz dile çevirmekle olsun arkadaşlar. Emin olun bana mükemmel kelime dağarcığınız gelişecektir. Ben Almanca öğrenirken telefonumun dilini Almanca yapmıştım ve inanılmaz derecede kelime öğrendim arkadaşlar. Gerçekten çok işe yarıyor çünkü Telefonunuzun dilini çevirdiğiniz zaman otomatikman bazı uygulamalar İngilizceye dönüyor ama bazılarını tekrar yüklemeniz gerekiyor. Mesela Instagram'ı açtınız. Normalde mavi buton ne işe yarıyor? Takip et, takibi bırak. Bu şekilde öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Onun dışında mesela çok fazla oyun oynuyorsunuz. Zaten birçok oyunun arayüzü İngilizce. Bu şekilde kendinizi inanılmaz geliştirebilirsiniz. Oyunlarda zaten karşınızdaki oyuncularla İngilizce konuşabiliyorsunuz. Gerçekten çok fazla şey öğreniyorsunuz ister istemez. Benim küçük yaştaki öğrencilerimin birçoğu hep oyunlardan İngilizce öğrenmişler ve hep bana soruyorlardı. Hocam oyunda şöyle diyor, hocam oyunda böyle diyorlar diye. İnanılmaz bir yöntem. Onun dışında VPN yardımıyla BBC'nin haberlerini izleyebilirsiniz arkadaşlar. İngilizce bir şekilde. Hava durumlarını izleyebilirsiniz, radyo dinleyebilirsiniz. Bunlar da sizin günlük konuşma kalıplarına aşina olmanızı sağlayacaktır. Çok fazla dizi izliyorsunuzdur. Bu sizin yararınıza olacak. Neden? Hem kulak aşinalığı hem günlük konuşma kalıplarına iyi bir şekilde alışmış olacaksınız. Bu şekilde size şunu öneriyorum. Sakın Türkçe izlemeyin arkadaşlar. Türkçe altyazı bile olmasın sadece. Eğer sizin için zor geliyorsa İngilizce altyazıyla ve İngilizce dil seçeneğiyle beraber o zaman Netflix'in inanılmaz bir eklentisi var arkadaşlar. Hemen linkini bıraktım açıklama kısmına. Orada öğrenmek istediğiniz dili eklenti olarak yükleyebiliyorsunuz. Mesela Almanca öğreneceksiniz. Altyazılar hem İngilizce hem Almanca olabiliyor. Bu şekilde inanılmaz derecede kelime dağarcığınızı geliştirebilirsiniz. Ben size konuşma kısmında günlük konuşma kalıplarının en çok yaygın kullanıldığı sitcomları öneriyorum. Durum komedileri. Neler? İşte How I Met Your Mother, Brooklyn Nine-Nine, Friends gibi durum komedilerini izlediğiniz zaman arkadaşlar günlük konuşma kalıplarına alışmış olacaksınız. Çünkü çok fazla duyacaksınız ve cevap seçenekleriniz daha çok artmış olacaktır. Hemen şöyle bir örnekle açıklayayım mesela. Birisi size "What's your name?" diye sorduğu zaman hemen "I'm Nida, my name is Nida" diye cevap veriyoruz, değil mi? Niye? Çünkü ben bunu defalarca duydum. O kadar çok duydum ki nasıl cevap vermem gerektiğini beynim otomatikman söylüyor. Ben hiç düşünmüyorum mesela buna cevap verirken. Ben, I am Nida. Bunu düşünmüyoruz. Birçoğumuz bunu düşünmüyoruz. Neden? Çünkü hep böyle duyduk. Duyduk ve cevap verdik. Taklit ediyoruz. Bunu arkadaşlar taklit yöntemi diyoruz. Biz bebekken dili de böyle öğrendik. Taklit ediyoruz ve onu uyguluyoruz. Şarkı dinlerken şarkının sözlerini açın. Onları taklit edin. Kelime dağarcığınız hem gelişecek hem de kelimelerin telaffuzlarını inanılmaz derecede iyi yapmaya başlayacaksınız. Kendinizi çok geliştireceksiniz. Emin olun bana. Gününüz bitti. Uyuyacaksınız. Tam o anda o gün içerisinde neler yaptığınızı İngilizce düşünün arkadaşlar. I went to supermarket. I bought some bread. I made a cake. Oh, it was delicious. Bu şekilde o gün içerisinde yaptıklarınızı İngilizce düşünmeye çalışın. Peki yarın yaptıklarımız ya da gelecek hafta yapacaklarımız ne olacak? Onları da İngilizce düşünün. Yarın şunu yapacağım, yarın bunu yapacağım derken İngilizce düşünün bunları. I'm going to finish my report. I'm going to write my essay. I'm going to write my thesis. I'm going to Kadıköy tomorrow. Bu şekilde konuşarak da kendi planlarınızı Bu şekilde dile getirebilirsiniz. Biri size sorarsa, "What are you going to do tomorrow?" Yarın ne yapacaksın? Pıt diye cevap veriyor olacaksınız. Ya da dün ne yaptın? What did you do yesterday? Pıt diye cevap veriyor olacaksınız. Neden? Çünkü sürekli bunları zaten kendi kendinize konuşuyorsunuz. Arkadaşlar, kendi kendinize konuşmaktan çekinmeyin. Çünkü birçok dil öğrenen insan bu şekilde dil öğreniyor. Kendi kendinize konuşun ve pratik yapın. Gelelim son tavsiyeme. Bir tane arkadaşlar ücretsiz bir uygulama var. Bu uygulamayla beraber dil öğrenen insanlarla pratik yapabiliyorsunuz. Uygulamamız adı Tandem. Tandem'de arkadaşlar öğrenmek istediğiniz dili ve ana dilinizi yazıyorsunuz. Mesela İngilizce öğrenmek istiyorsunuz, seviyenizi belirtiyorsunuz. Karşınızdaki insanlar da böyle bir platform şeklinde karşınıza çıkıyor. Burada insanların İngilizce düzeylerini görebiliyorsunuz. Burada insanlarla pratik yapabilirsiniz arkadaşlar her gün. Ve en önemli özelliklerinden birisi WhatsApp gibi sesli mesaj özelliği var. Yani karşınızdaki insanlar sesli mesaj da atabiliyorsunuz birbirinize. Bu şekilde her gün yabancı insanlarla pratik yapabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Native speaker'lar da olduğu için günlük correction, sizi düzeltmelerine yardımcı olabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Stay safe.